Survivor 2022 All-Star heyecanı başlıyor. Ünlüler takımında yer alan yarışmacılardan birisi de eski şampiyonlardan Adem Kılıççı oldu. Bu noktada Adem Kılıççı'nın hayatı, mesleği, Instagram hesabı ve sevgilisi gibi birçok detay araştırılmaya başlandı. Peki Survivor Adem kimdir? Kaç yaşında ve aslen nereli? Adem Kılıççı hangi yıl şampiyon oldu ve sevgilisi kim? İşte biyografisi. Survivor 2022 All-Star formatıyla ekranlara gelecek. Yarışmanın ünlüler takımında yer alan isimlerden birisi de Adem Kılıççı oldu. Adem Kılıççı'nın hayatı, yaşı, boyu, mesleği ve sevgilisi gibi özel hayatına dair bilgiler de merak konusu oldu. Peki Survivor Adem kimdir? Kaç yaşında ve aslen nereli? İşte Survivor Adem Kılıççı'nın hayatı ile biyografisi. Adem Kılıççı 1986 senesinde Ağrı'da dünyaya gelmiştir. Kılıççı'nın Türkiye'ye Kafkasya'dan göç etmiş Karapapak Türklerinden olduğu bilinmektedir. İstanbul'daki Fenerbahçe Boks Şubesi'nin üyesi olan Kılıççı, Antalya'da düzenlenen 2004 Dünya Boks Şampiyonası'nda gümüş madalya almıştır. Chicago'nun ev sahipliğini yaptığı 2007 Dünya Amatör Boks Şampiyonası'nda bronz madalya elde eden isim, 2008 senesinde yapılan yaz olimpiyatları çerçevesinde de 69 kiloda mücadele ettiği İngiliz rakibi Billy Joe 14-3 skor ile mağlup olmuştur. Mücadeleden yenilgiyle ayrılınca Adem Kılıççı 2008 senesinde yaz olimpiyatlarında da veda etmiştir. Yine daha sonra İtalya'nın Pescara kentinde 2009 yılında gerçekleştirilmiş olan Akdeniz oyunlarına da katılan Adem Kılıççı, yarışmalardaki üstün performans sayesinde Akdeniz oyunlarından gümüş madalya alarak ayrılmayı başarmıştır. 2011 senesinde Ankara'da gerçekleştirilen Büyükler Avrupa Şampiyonası'nda da katılan başarılı boksör buradan da gümüş madalya alarak ayrılmıştır. Türk sporcu ve boksör Adem Kılıççı, 2014-2015 döneminde Dünya Boks Federasyonu tarafından düzenlenen ABP Profesyonel Boks Ligi dünyasında şampiyon olmuştur. Rio'da düzenlenecek olan olimpiyatlar için de katılma hakkı elde etmiş olan Adem Kılıççı, kanında yasaklı madde tespit edildiği için Rio'da düzenlenecek olan yarışmalara katılamamıştır. 21 Ocak 2017 senesinde yayınlanmaya başlayan Survivor 2017'nin kadrosunda yer alarak ünlüler takımında yarışan Adem Kılıççı, yarışmada büyük finale kadar yükselmiş fakat finalde ikinci olmuştur. All Star konseptiyle düzenlenen Survivor 2018'de de yarışmış olan Kılıççı, şampiyon olarak yarışmayı tamamlamayı başarmıştır. Daha önce de Helin isminde bir sevgilisi olduğu söylenen Adem Kılıççı, Survivor'da yarıştığı dönem Sabriye Şengül ile anılmaktaydı.